Suzune, beni buraya kadar takip edeceğini düşünmemiştim. Gecenin köründe biriyle buluşmak için mi gitmişti?
Whom?
Bir zamanlar tanıdığın işe yaramaz kızdan çok farklıyım Nisan. Buraya sana yetişmek için geldim. Bana yetişmek ha. Nisan mı? Abisiyle mi buluşmuştu? D sınıfına yerleştirildiğini duydum. Sanırım son üç yılda pek bir şey değişmemiş. Her zaman beni takip etmeye odaklandın ve bunun sonucunda kendi kusurlarını fark etmedin. Bu okula gelmeyi seçmen bir hataydı. Bu, bu konuda yanılıyorsun. Göreceksin. Hemen A sınıfına ulaşacağım sonra. Bu anlamsız. Asla A sınıfına ulaşamayacaksınız. Hatta sınıfınız çok yakında dağılacak. Bu okulda işler sandığınız kadar basit değil. Hayır, kesinlikle ulaşacağım. Sana söyledim. Bunun bir anlamı yok. Sen gerçekten de söz dinlemeyen bir bücürsün. Horikita'nın abisi ona yaklaştı. Saklandığım yerden onu açıkça görebiliyordum. Öğrenci Konseyi Başkanı Horikita'ydı. Hiçbir duygu belirtisi göstermiyordu. Sanki önemsiz bir nesneye bakıyor gibiydi. Kız kardeşini bileğinden yakaladı. Kız kardeşi hiç direnmedi ve onu duvara doğru itti. A sınıfına ulaşmak için gereken ne yeteneklere ne de niteliklere sahipsiniz. Bunu kafanıza sokun. Sanki harekete geçmek üzereymiş gibi ilerledi. Durum tehlikelerle dolu görünüyordu. Horikita'nın öfkesiyle yüzleşmeyi göze alarak saklandığım yerden fırladım ve abisinin arkasına geçtim. Orada olduğumu fark etmeden kız kardeşini sıkıştırmak için kullandığı sağ kolunu yakaladım.
Ne?
Sen, koluna baktı ve gözlerinde keskin bir parıltıyla yavaşça bana döndü. Aa, Ayanokoji-kun, kardeşini yere atmak üzereydin değil mi? Buradaki zeminin beton olduğunun farkındasındır herhalde. Kardeş olabilirsiniz ama doğru ile yanlış arasındaki farkı bilmeniz gerekir. Kulak misafiri olmak takdir edilecek bir özellik değildir. Peki, o halde bırak. Bunu benim sana söylemem gerek. Tam bir sessizlik içinde birbirimize baktık. Kes şunu Ayanokoji-kun, dedi Horikita. Sesi gerilmişti. Sesini daha önce hiç böyle duymamıştım. İsteksizce abisini serbest bıraktım. Anında yüzüme ters bir yumruk atmaya çalıştı. Bundan kaçınmak için içgüdüsel olarak bir adım geri attım. Bu kadar hafif yapılı bir adam için çok sert bir saldırı girişimiydi. Ardından korumasız noktama keskin bir tekme attı. Dikkat et. Tek bir darbeyle beni bayıltacak kadar güçlüydü. Biraz şaşkın görünerek derin bir nefes verdi. Sağ kolunu uzattı ve elini açtı. Elini tutsaydım muhtemelen beni yere fırlatacaktı. Onun yerine elini tokatlayarak uzaklaştırdım. İyi refleksler. Tüm darbelerimden bu kadar çabuk kaçabileceğini düşünmemiştim. Hiç eğitim aldın mı? Piyano ve hat sanatı. Ne kadar eşsiz bir çocuk Suzune.